Herkese merhaba. Beni ilk defa görüyorsunuz. Ben Merve. Bu videoda sizlere bu online eğitim sürecinde yaşadığım zorlukları ve bu zorlukları nasıl en minimum seviyeye indirdiğimi, nasıl derslerden verim aldığımı anlatmak için buradayım. <laughs> Şimdi sizlere online eğitim sürecinde yaşadığım zorluklardan başlamak istiyorum. Ben on birinci sınıf öğrencisiyim. Fen lisesine gidiyorum. Gittiğim okul devlet okulu. Devlet okulu olduğu için online eğitim sürecine pek hazır değildi bence benim okulum. Ne teknolojik açıdan ne de öğretmenlerin kendisi. Bence yani öğrencileri derse nasıl çekmeleri gerektiğini bilmiyorlardı. Ya da dersteyken nasıl dikkatimizin dağılmayacağını bence bilmiyorlardı. Yani bu konuda ben çok sıkıntı çektim. Çünkü derslere asla odamı veremiyorum. Yani gözüm hep başka şeylere kayıyor. Sonuçta kendi odamdayım. Yani o kadar dikkatimi dağıtacak şeyler var ki. Yani dersi dinliyorum, gözüm kalemlerime kayıyor. Böyle bakıyorum hani odam dağınık, hadi bir odamı toplayayım. Hadi içeride annem var, bir annemin yanına gideyim. Yani sınıf ortamını kendi odama taşıyamadım. Yani bunda tabii ki tüm suç hocaların değil. Bir online eğitim sürecindeyiz. Yani bu suç <laughs> virüsü çıkaranlar da mı diyeyim artık. Yani bu suç bir kişiye ait değil. O suç bende de var. Yani eğer yapamıyorsam kendime dikkatimi dağıtmayacak şeylerden oluşan izole bir ortam oluşturmam gerekiyor. Bunu ben kendim beceremedim. Durum böyle olunca yani bir sürü açığım çıkmaya başladı. Yani konuları bilmiyorum. Sadece derse giriyorum. Böyle bakıyorum ve hani bitiyor ders, diğerine giriyorum. O kadar. Derslerle alakam kalmamaya başladı ve artık ders çalışmak da istemiyorum. Çünkü çözemiyorum. O konuyu bilmiyorum. Sonra bununla alakalı artık tamam dedim. Merve sen nereye kadar bunu götüreceksin? Başkalarını suçlamayı artık bırakman lazım ve hani suçlasan da bu sana bir şey getirmeyecek. Çünkü yani bunu yapmak zorundasın. Bunu yaşayan tek sen değilsin dedim ve kendimi gaza getirdim. Ondan sonra bu açıklarımı kapatmak için birkaç tane yol düşündüm. İlk olarak dershane. Ama şimdi dershaneler biliyorsunuz ki peşin fiyat alıyor ve bu peşin fiyattan dolayı yani dershaneler sanki hiç kapatılmayacakmış gibi oluyor ama dershanelerin kapatılma durumu var. Çünkü evde her an karantina dönemleri başlayabilir ve çoğu kişi turizm döneminin bitince karantina döneminin başlayacağını söylüyorlar. O yüzden yani dershanede tekrar online eğitime dönecekti.
O yüzden dershane biraz mantıksız oluyordu. Bu karardan vazgeçtim ve dershanelerin ne kadar izole olduğu da tartışılır. İkincisi olarak özel kurs almayı düşündüm. Matematik, fizik, kimya, biyolojinin hepsine özel kurs almayı bir düşünmedim değil. Dedim ki sonra Merve sen salak mısın? Yani matematikten ben zaten özel kurs alıyorum ama o bir saat boyunca zaten hani artık bitsin, çok yoruldum. Hani yoruluyorum. Çünkü bir öğretmen bir öğrenciye tüm enerjisini aktarıyor ve yorulmamak elde değil ve buna gerçekten mental olarak ben dayanamazdım. Maddi olarak da <laughs> ailem dayanamazdı herhalde. Ki hani bu videoyu sizlere özel kurs alın diye gelmeye bir hakkım yok. Çünkü herkesin maddi durumu buna elverişli değil. Mental olarak da benim kafam asla elverişli değil. Düşünsenize haftanın yani yedi günü özel ders alıyorsunuz ve yani okul derslerinin üstüne bir de ı-ı. Düşününce bile çok korkunç geliyor bana. Çünkü şey oluyor bende. Özel kurs olacak diye bir saat öncesi ara veriyorum. Özel kurs oluyor. Bir yarım saat, bir saat bir daha ara veriyorum. Çünkü çok yorulmuş oluyorum ve kafam <laughs> öyle oluyor yani. Tek bende mi oluyor bilmiyorum ama bence değildir. Ve bu çözümün de olmayacağını anlayarak YouTube'dan video izlemeye karar verdim. Ama bunda da yine sorunlar çıktı. Çünkü her ders için güzel video bulamıyordum. Artı e, güncel videolar bulmakta gerçekten çok zorlanıyordum. Mesela fiziğin bir tane konusunu izlemek istedim. Vektörler. Yani güzel dedikleri hocanın en son attığı bu konu dört yıl önce. dört yıl önce yani çok değişmiştir diye düşündüm yani. Nedense izlemek istemedim eski video olduğu için. Çünkü eski müfredat olmasından korktum açıkçası. Yani güncel video bulmakta gerçekten çok zorlanıyordum. Ve reklamlarda cabası. İkide bir yani reklam çıkıyor ve hani zaten zor toplanmış dikkatimi tüm reklamlar tüm dikkatimi dağıtıyordu. Bu da maalesef olmadı. Ürettiğim çözümler de içi boş çıkınca iyice ümitsizliğe kapılmaya başladım. Çünkü ben ne yapacağım? Hani üniversite sınavına giremeyeceğim. Hiçbir şey bilmiyorum. Her şey boşa gitti. Çalıştığım onca emek falan diyerek iyice şey oldum. Ben ders çalışmak istemiyorum falan filan derken yardıma doping hafıza koştum. Şimdi sizlere doping hafızadan biraz bahsedeyim. Nasıl beni geri <laughs> tekrar motivemi kazandırıp bu videoyu çekmeyi sağladı. Şimdi bizim okulda deneme oldu ve ben denemede gerçekten batırdım. Hiç beklemediğim bir sonuç geldi. Ve doping hafızada vardı. Böyle yavaş yavaş çalışmaya başlamıştım doping hafızadan ama daha yeni yeni çalışmaya başladığım için sizlerle paylaşmak istemedim orada.
Neyse işte ben denemeden çıktım falan, böyle bayağı moralim düştü eve gelince falan, kontrol edince, sonuçlar gelince, sıralama gelince ben yatağımın içine girdim, böyle yapamayacağım ben yine deyip o modlara girdim. Doping hafızayı böyle karıştırırken orada rehberlikle alakalı videoların olduğunu fark ettim ve hadi bir izleyeyim dedim. Nereden başlamalı, ne çalışmalı, nasıl çalışmalı falan diye öyle bir konuda video vardı. Ve gerçekten dedim ki evet Merve, o kadar da kötü değil. Yani sonuçta ben on birinci sınıfsın. Önünde koskoca iki sene var. Eğer bunu verimli bir şekilde geçirirsen yapamayacağım bir şey yok dedim. Ve oradan bir motive geldi. Yani eğer motivenizi kaybettiyseniz ya da ne yapmak istediğinizi bilmiyorsanız Doping Hafıza'daki rehberlik videoları güzel. Buradan benim için bir artı kazandı. Ondan sonra kendime bir ders çalışma programı hazırlamaya başladım. Eğer ders çalışma programı hazırlamayı beceremiyorsanız ya da uymuyorsanız, nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız Doping Hafıza sizin için sizin isteklerinize uygun ders çalışma programı hazırlıyor. Ama bu benim için çok bir şey değildi. Bir fark yaratacak özellik değildi. Çünkü ben kendi ders çalışma programımı hazırlayabiliyorum. Ondan sonra hazırladım çalışma programını ve oradan izlemeye başladım. Böyle artık hani ders çalışma videolarını bayağı alıştıktan sonra böyle bir video çekmeye karar verdim. Şimdi size Doping Hafıza'nın zaten nasıl çalıştığını çoğu kişi biliyorsunuz. O yüzden benim için yararlarından bahsedeceğim. İlk olarak, ilk başta da söylediğim gibi rehberlik videoları benim için bir artı. Ondan sonra ders çalışma videoları kesinlikle diğer YouTube'daki videolardan farklı. Hani şöyle düşünebilirsiniz, bu fiyatı vereceğime YouTube'dan zaten ücretsiz videolar izleyebilirim. Ama YouTube'daki videolarda şöyle bir sıkıntı var. Yani çok düz anlatıyorlar bence. Ama Doping Hafıza'daki videolar görsel resimlerle, sunularla mı diyeyim, animasyonlarla destekledikleri için daha çok akılda kalmamızı sağlıyor. Ve görsel zeka gerçekten akılda tutmak için işitsel zekadan daha iyi bir yöntem. İşitsel zeka mı deniyor? Tam emin değilim ama siz benim ne demek istediğimi anladınız. Yani daha çok akılda kalmanızı sağlıyor ve hani sınavda mesela ya da soruyu çözer görseli aklınıza getirip ha evet bu böyleydi diyebiliyorsunuz. O yüzden bu da çok büyük artı. Ve, ve benim en <laughs> sevdiğim şey ve okulda en çok sorun duyduğum şey öğretmenlerin dinamik olması. Hani bizim okuldaki hocalar biraz böyle biraz şey anlatıyor. <laughs> Uykunuzu getirecek cinsten anlatıyor. Ama burada anlatırken gerçekten yani böyle dinlerken size keyif getiriyor. Yani ders çalışmayı sevme aşamasına getiriyor. Ve sizi gerçekten motive ediyor. Böyle daha çok çalışasınız geliyor. Hani böyle videoları daha çok izleyip daha çok şey yapasınız geliyor. Ve videolarda şey de çok dikkatimi çekti. Ee, örnek soruları çözerken, yani video içinde konu anlatırken o konuyla alakalı soruları çözerken şey fark ettim. O soruları hep M E B kazanımlarından seçiyorlar. Aslında bu gerçekten çok önemli. M E B'in soruları biz çok küçümsüyoruz. Yani en azından ben çok küçümsüyorum. Ama T Y T'de, A Y T'de hep M E B'den sorular çıktığında duyuyorum. Ama nedense M E B çözmek istemiyorum. Çok böyle yavan geliyor böyle. Hem iç dizayn olsun hem sorunun böyle görünüş falan. Ama bu sayede doping hafıza ile birlikte çözmüş bulunuyorum. O yüzden o da büyük bir artı bence. Ve ders videoları konu konu ayrılmıyor. Daha çok bölüm bölüm ayrıldığı için en azından matematik için. Kimya için öyle değil, biyoloji için de öyle değil ama matematik bölüm bölüm değil de konu konu ayrılıyor. Mesela dokuzuncu sınıftan dik üçgen bir konu anlatıyor. Hemen o konuyu izledikten sonra aşağıda soruları oluyor. Yani o konuyu unutup diğer konuya geçilmiyor ya da o konu pekiştirilmeden diğer konuya geçilmiyor. O yüzden tek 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 hani o soru, e, videoları izledikten sonra o soruları da çözünce daha çok aklınızda kalıyor. Yani ben de şey oluyordu, o ders anlatıyordu ama o dersin başındaki bir şeyi kaçırınca diğerlerini anlamakta güçlük çekiyordum. Ama burada bir şey anlamamak gibi bir sıkıntı yok. Çünkü zaten pekiştirmeden diğer videoyu izlemiyorsunuz. Yani aşağıdaki yapamadığınız soru olunca da zaten çözüm videolarını izliyorsunuz. Ya da o soruyu doğru yapsanız bile o soruyu daha iyi anlamak için yine çözüm videosu çıkıyor. Bu da benim sevdiğim bir ayrıntı. O soruyu doğru yapsam bile tam emin olmadığım için yine de çözüm videosunu izlemek istiyorum. O yüzden hemen yukarıda çıkıyor. Sevdiğim diğer bir detay ise konuyu anlatırken temelden anlatıyor. Ben hep şeyden rahatsız oldum. Yani bir şey anlatırken çocuklar siz zaten bunu dokuzuncu sınıfta gördünüz. Çocuklar zaten siz bunu L G S'ye hazırlanırken gördünüz deyip o konunun atlanması. Ya evet, o konuyu görmüş olabilirim ama ben o konuyu unuttum. Buraya gelene kadar zaten ben hani onun üstüne neler neler gördüm de nasıl onu hatırlayayım. Ben bu şeyi duymaktan gerçekten hiç hoşlanmıyorum. Çocuklar siz zaten bunu X'te gördünüz. Tamam, görmüş olabilirim. Tekrar anlat. Ama doping hafızada bu yok. Siz diyor ki hani o şeyi anlatırken nereden geldiğini, ne yaptığını görebiliyorsunuz. Size Arkadaşlar siz zaten bunu dokuzuncu sınıfta görmüştünüz. Biz bunu dokuzuncu sınıf paketlerinde anlatmıştık demiyor. Size bunu yani anlatıyor. Bildiğiniz dokuzuncu sınıfta ne anlatmışsalar onu anlatıyor ve bence bu da çok güzel bir şey. Çünkü ben hiç hoşlanmıyorum. Yani bundan hoşlanan var mı? Ya da öyle dediklerinde aa evet çok mantıklı, ben zaten bunu hatırlıyorum diyen var. Ben hatırlamıyorum. <laughs> Hatırlasam zaten konuyu bilirim. Değil mi? Bence çok yani haklı bir sistemim var benim. Bir de program oyun gibi hazırlanması. İçinde böyle rozet kısımları var. Ondan sonra puan topluyorsunuz. Sonra bu puanların arasında ilk yüzü falan gösteriyorlar. Gerçekten bir motive sebebi. Zaten programı kullandıkça size böyle motive veriyor. Daha çok çalışasınız geliyor. O yüzden benim için bu online eğitim sürecinde toparlamamı sağlayan şey doping hafızaydı. Ve benim anlatacaklarım sanırım bu kadar doping hafızayla alakalı. Yani sizin merak ettiğiniz bir şey varsa yine yorumlarda yazın. Ben kesinlikle cevap veririm. Ee, ve bu online eğitim sürecini daha verimli geçirmek için diğer yollarım ise günün planını önceden yapmak. Bunu zaten yine doping hafızayla yapabilirsiniz. Ee, ondan sonra masada dikkatinizi dağıtacak şeylerden çoğunlukla kaçınmak. Ben kalemlerimi kaldırmakta <laughs> çok zorlanıyorum. Çünkü kalemlerimi kaldırmak asla istemiyorum. Yani hoşuma gidiyor ve kendimi az da olsa kalemlerimi gördükçe bana motive sağlıyor falan diyerek kandırıyorum ama siz bunu yapmamaya çalışın. Yani masanızı elinizden geldiğince minimalist tutmaya çalışın. Ve sadece o derste, o etütte yapacağınız şeyleri yanınıza bulundurun. İkide bir kalkıp durmayın. Diğer bir şey ise dershane sistemi gibi çalışmak. Yani kırk dakika ders oluyorsa on dakika teneffüs oluyor. Yani bunu siz evde yapın. Ben bu zamana kadar zaten hep öyle yapıyordum ama anladım ki şey yapanlar da varmış. Arkadaşıma falan sordum. Ondan sonra internette de gördüm. Elinden geldiğince böyle çalışıyor, bir iki saat çalışıyor full hiç kalkmadan. Sonra yarım saat ara veriyor. Ama sonra tekrar derse geçesi gelmiyor ya da çalışıyor. Bence öyle yapmayın. Bunun e, Pomodoro mu? Promodo bilmiyorum, hani yirmi beş dakika çalışıp beş dakika ara verenler oluyor ya. O da bana biraz şey geliyor. Hani zaten dikkatinizi tam toparlamışken ders bitiyor. O yüzden dershane sistemi gibi kırk dakika çalışın, on dakika on beş dakika ara verin, sonra tekrar geçin. Böyle üç ders dört ders çalıştıktan sonra büyük bir ara verirsiniz. Öğle teneffüsü gibi. Sonra tekrar çalışıp o günkü dersinizi bitirirsiniz. Yani online eğitim için en yararlı bulduğum yollar benim için bunlardı. Eğer merak ettiğiniz başka şeyler varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Benden bu kadar. O zaman bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Bir sonraki video şey olsun mu? Hmm, hani ders çalışma günlüklerinin yeni bir videosu gelsin bence.
O zaman bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.